Bu evde kimsenin Seniha'ya yüksek sesle konuştuğunu görmeyeceğim.
Bizim seninle mutlu olma şansımız hiç olmadı ki.
Eski travmalarım tetiklenir diye korkuyorum.
Babam varken artık kimse bana dokunamaz.
Halit, maalesef senle ben öz kardeşiz.
Bunca zamandır ortada yoktun. Şimdi mi babalık yapmak aklına geldi?
Herkese selamlar dostlarım. Öncelikle Kıskanmak dizisi hiç final olmasın diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Dizimizin yeni bölümünde Mediha Cemal Paşazade'nin yıllar sonra geri dönmesini öğrendikten sonra büyük bir şok yaşayacak ve kendine gelecek ama kesinlikle sevilmeyecek. Bunun etkisiyle hem duygusal hem de stratejik olarak ciddi adımlar atacak. Çünkü Mediha Seniha'yı ve oğlu Halit'i kaybetme ihtimalini düşünerek harekete geçecek ve planlarını hızlandıracak. Mediha bütün korumalarına Cemal Paşazade'nin ortadan kaldırılması için emir verecek ve bu süreçte hiç tereddüt etmeyecek. Korumaların hazırlıklarını denetleyici CCNCZZLZZ, stratejilerini kontrol edecek ve Cemal'in etkisiz hale getirilmesi için her detayı planlayacak. Bu sırada Seniha annesi Mediha'ya karşı oldukça duygusal ve cesur davranacak. Yaşadığı zor günleri ve annesinden çektiği sıkıntıları Cemal Paşazade'ye açıkça anlatacak ve bu davranışı Mediha'yı çok sinirlendirecek. Mediha Seniha'nın babasıyla samimi ilişkisini gördükçe kendi kontrolünü kaybetme noktasına gelecek ve hem kızını hem de oğlunu kaybetme ihtimaline karşı önlemlerini artıracak. Halit ise babası Cemal Paşazade'yi öğrendikten sonra ona daha da yaklaşacak ve babasıyla bağ kurmak için adımlar atacak. Cemal'in hayatındaki eksik parçaları tamamlamaya çalışacak. Mediha ise bu durumu fark ettiğinde Halit'i kaybetmemek için yeni planlar yapacak ve oğlunu kendine daha da bağlamaya çalışacak. Önümüzdeki bölümde Mediha'nın Cemal Paşazade'yi ortadan kaldırma planları beklenmedik bir gerilim yaratacak. Korumaların hareketleri, yapılacak tuzaklar ve stratejik hamleler izleyiciyi nefes nefese bırakacak. Halit'in babasına yaklaşması Mediha'yı daha da tetikleyecek ve hem aile içinde hem de dışarıda büyük bir çatışma yaşanacak. Mediha Seniha'yı ve Halit'i kaybetmemek için hem duygusal hem de mantıksal olarak çok dikkatli adımlar atacak. Cemal Paşazade'yi alt etmek için planlarını güncelleyecek ve yeni hamleler yapacak. Önümüzdeki bölüm boyunca hem sürpriz gelişmeler hem de büyük gerilim sahneleri yaşanacak. İzleyici Mediha'nın kararlılığını, Seniha'nın cesaretini ve Halit'in babasına yaklaşmasını izlerken hem şaşıracak hem de karakterlerin aldığı riskler karşısında meraklanacak. Mediha Cemal Paşazade'ye karşı uygulayacağı stratejilerde her detayı kontrol edecek, korumalarına emirlerini iletecek, olası engelleri önceden öngörecek ve Cemal'in karşı hamlelerini etkisiz hale getirmek için planlarını sürdürecek. Bu süreçte hem ailesini hem de kendi güvenliğini korumaya çalışacak. Aynı zamanda Halit'in babasıyla ilişkisi Mediha'yı sürekli uyanık olmaya zorlayacak ve onun hamlelerini daha hızlı ve dikkatli yapmasını sağlayacak. Önümüzdeki bölümde izleyici Mediha'nın hem intikam planlarını hem de aile içindeki duygusal çatışmaları yakından görecek. Seniha'nın cesareti ve Halit'in babasına yaklaşması sayesinde aile içindeki dinamikler değişecek ve bu değişimler Mediha'nın alacağı kararları doğrudan etkileyecek. Mediha hem oğlunu hem de kızını kaybetmemek için daha güçlü, daha stratejik ve daha kararlı adımlar atacak. Cemal Paşazade ise Mediha'nın planlarını fark etmeyecek ama alacağı tepkilerle şaşkınlığa uğrayacak.
Böylece önümüzdeki bölümde izleyici hem aksiyon hem de duygusal gerilim sahnelerini birlikte izleyecek ve karakterlerin birbirine karşı atacağı adımlar hikayeyi çok daha merak uyandırıcı hale getirecek. Mediha Cemal'in planlarını bozmak için yapacaklarıyla hem kendi ailesini hem de izleyiciyi şaşırtacak. Planlarının beklenmedik sonuçları olacak. Halit'in babasına yaklaşması Mediha'yı sürekli tetikte tutacak ve önümüzdeki bölüm boyunca izleyici büyük bir merak içinde olacak. Çünkü Mediha'nın her hamlesi hem Cemal Paşazade'nin hem de kendi ailesinin geleceğini şekillendirecek. Bu nedenle gelecek bölüm hem strateji hem de aile içi çatışmalar açısından çok kritik olacak ve izleyici Mediha'nın neler yapacağını, Seniha'nın tepkilerini ve Halit'in babasıyla olan ilişkisini nasıl etkileneceğini merakla bekleyecek. Dizinin bu bölümü hem aksiyon hem de duygusal yoğunluk açısından izleyiciyi ekrana kilitleyecek ve Mediha'nın kararlılığı, Cemal Paşazade'nin tepkileri ve çocuklarının durumu hikayeyi önümüzdeki bölümlerde çok daha heyecanlı hale getirecek. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde Cemal Paşazade'nin yokluğunda Halit'in Seniha'ya geçmişte neler yaptığını ve aslında ne kadar kötü bir karakter olduğunu fark etmesi bekleniyor. Halit'in hatalarını ve yanlışlarını görmesi onun içsel bir hesaplaşma yaşamasına yol açacak ve izleyici bu süreçte Halit'in karakter gelişimine tanıklık edecek. Çünkü artık yalnızca kendi çıkarlarını düşünmeyecek ve geçmişteki hatalarının sonuçlarıyla yüzleşmek zorunda kalacak. Bu süreçte Cemal Paşazade bütün olan biteni geride bırakmak ve ailesini yeniden bir araya getirmek için önemli adımlar atacak. Halit ile Seniha'yı tekrar yan yana getirecek ve onlara öz kardeş olmasalar bile birbirlerine sahip çıkmaları gerektiğini hatırlatacak. Böylece aralarındaki eski düşmanlık ve kırgınlıkların yavaş yavaş silinmeye başlayacağını gösterecek. Önümüzdeki bölümlerde Halit ve Seniha'nın Cemal Paşazade sayesinde yeniden bir araya gelmeleri izleyiciye hem duygusal hem de dramatik sahneler sunacak. Bu sahnelerde çocuklar birbirlerinin önemini fark edecek, geçmişte yaşanan anlaşmazlıkları bir kenara bırakacak ve birbirlerine daha yakın davranmaya başlayacak. Bu süreçte Mediha için ise zor bir dönem yaşanacak. Çünkü Mediha hem çocuklarının barışmasını hem de onları korumayı isterken duygusal olarak kendini sıkışmış ve çaresiz hissedecek. Mediha çocuklarının eskisi gibi düşman olmaktan vazgeçip birbirlerine sahip çıkmalarını görmek için mücadele edecek. Aynı zamanda kendi duygusal dengesiyle de başa çıkmak zorunda kalacak. Önümüzdeki bölümlerde Mediha'nın bu zorlu dönemi izleyiciye karakterin hem güç hem de kırılganlık yönlerini gösterecek. Mediha çocuklarının bir araya gelmesini sağlamak için planlar yapacak, stratejiler geliştirecek ve gerektiğinde sert kararlar alacak. Fakat bu süreç onun için oldukça yıpratıcı olacak. Cemal Paşazade'nin çocuklar üzerindeki etkisi, özellikle Halit ve Seniha'nın birbirlerine yaklaşmasını sağlamak için önümüzdeki sahnelerde belirgin bir şekilde hissedilecek. Halit babasının yönlendirmesi ve öğütleri sayesinde hatalarını fark edecek ve geçmişte yaptığı yanlış davranışlardan ders çıkaracak. Bu da izleyiciye Halit'in olgunlaşma sürecini gösterecek. Önümüzdeki bölümlerde Halit ve Seniha'nın birbirlerine sahip çıkma çabaları izleyiciye duygusal yoğunluğu yüksek sahneler sunacak ve bu sahneler Mediha için hem sevinç hem de endişe kaynağı olacak. Mediha çocuklarının barışmasını isterken onların güvenliği ve mutluluğu için endişelenmeye devam edecek. Böylece izleyici Mediha'nın duygusal yoğunluğunu ve fedakarlıklarını yanadan görecek.
Bu sahnelerde Halit ile Seniha arasında eskiden var olan düşmanlık tamamen silinmeyecek ama yavaş yavaş yerini anlayış, bağışlama ve birlikte hareket etme isteğine bırakacak. Cemal Paşazade'nin varlığı ve rehberliği sayesinde iki kardeş birbirlerine daha yakın olacak ve babaları için ele vermeyi öğrenecekler.